Milattan önce 8. yüzyılda Urartular tarafından inşa edilen, Urartuların yanı sıra Abbasiler, Huriler, Asurlular, Selçuklular, Bizans ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapan UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ndeki tarihi Harput Kalesi'nde 3 yıllık çalışma sonucu geçen yıl zamanının sanayi sitesi olarak kullanılan ve yaklaşık 1000 yıllık geçmişi olduğu belirlenen alan keşfedildi. Demir atölyeleri, maden eritme ocakları ve depo alanlarından oluşan Orta Çağ ve Yakın Çağ'da aktif kullanıldığı belirlenen alanda Kültür ve Turizm Bakanlığı, Elazığ Valiliği ve Fırat Üniversitesi'nin desteğiyle yürütülen kazı çalışmalarında ortaya çıkarılan demir eser üretim bölgesinin bir bölümü restorasyonu tamamlanıp turizme hazır hale getirildi. Geriye kalan 400 metrekarelik bölümde ise kazı çalışmaları yeniden başladı.
Hemen bir şey çıktı mı hocam?
Harput İçkale Kazı Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç, alanın gelecek yıl restorasyonunun tamamlanıp tamamının ziyarete açılmasını hedeflediklerini belirtirken kaynak bulmaları gerektiğini vurguladı.
Bahsettiğimiz alanın kazılarını 2025 yılında tamamlamayı planlıyoruz. Kış ve bahar aylarında da restorasyon projesini yapmayı planlıyoruz. Eğer kaynak bulursak, ki Kültür ve Turizm Bakanlığı burayı Geleceğe Miras Projesi'ne dahil etmişti. O kaynak ya da sponsor yoluyla bu sanayi sitesini 2026 yılında restorasyonunu tamamlamayı hedefliyoruz.